Taumata fakatani hanakuvava utame te turipukaka pikimana horonu kopoka finu tepesi nerededir? Neden böyle bir şey yaptın? A. Hawaii. B. Yeni Zelanda. C. Galler. D. Hindistan. Taumata <laughs> fakatani mana horo no kopoko kafino au atavakatani anakuvava e akame ukaka i mana horo no kopoko kafino inu anakuvava e akame ukaka i mana horo